Verilen rasyonel sayılar hangi iki tam sayı arasındadır? Bunu yapabilmemiz için ilk önce kesirleri hatırlamamız gerekiyor. Çünkü biz 6. sınıfta bize verilen bir kesrin hangi iki tam sayı arasında olduğunu öğrenmiştik. Kesirlerde yaptığımız mantığın aynısını rasyonel sayılarda da yapacağız. Kısaca kesirlerde nasıl yapıyorduk bunu bir hatırlayalım. Basit kesirlerden başlayalım. Basit kesir dediğimiz şey payı paydasından küçük olan kesirlerdi. 1 bölü 2 sayısını buna örnek olarak gösterebiliriz. Payı paydasından küçüktür. Yani bu bir basit kesirdir. Ve bütün basit kesirler 0 ile 1 arasındadır. Neden? 1 bölü 2 dediğimiz sayı yarımdır. Bunu 50 kuruş olarak ifade edersek 0,5 diye yazabiliriz. 0,5 dediğimiz sayı ne sıfırdır, sıfırdan büyük bir sayıdır, ne de 1'dir. 1'den küçük bir sayıdır. O yüzden 0 ile 1 arasındadır. Bir tane daha basit kesir örneği verelim. 4 bölü 7 olsun. Yine payı paydasından küçük olduğu için bu bir basit kesirdir ve bütün basit kesirler gibi bu da 0 ile 1 arasındadır. Gelelim bileşik kesirlere. Bileşik kesirler payı paydasından büyük olan kesirlerdir. Örneğin 10 bölü 4. 10 bölü 4 kesrinin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmak için payı paydasına bölüyorduk. Yani bize verilen bu kesri bir tam sayılı kesre çeviriyorduk. 10 bölü 4. Onun içerisinde 4 2 kere var. 8 gelir. 10'dan 8 çıkartırsak 2 kalır. Yani bu 2 tam 2 bölü 4'ü ifade ediyor. Bu ise hangi iki tam sayı arasındadır? 2 ile 3 arasındadır. Neden? Biz kısa yol olarak şunu yapıyorduk. Tam sayımız neyse bu tam sayı ile bundan büyük olan tam sayı arasındadır yapıyorduk. Bunu kanıtlayacak olursak da 2 bölü 4 yarımı ifade eder. Yarım da buçuktur. 2'nin üstüne buçuk eklersek 2,5 olur. 2,5 sayısı ne 2'dir ne de 3'tür. Bu ikisinin tam ortasındaki sayıdır. O yüzden 2 ile 3 arasındadır diyorduk. Örneğin bir tane daha yapalım. 20 bölü 3 olsun. Bu da bir bileşik kesirdir. Peki bunu kısa yoldan nasıl yapacağız? Uzun uzun böyle bölme işlemi yapmamıza gerek yok. Eğer ki sayı doğrusunda ayrıntılı bir şekilde göstermeyeceksek, sadece hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmak istiyorsak hemen pay kısmındaki sayının içinde kaç tane paydadaki sayıdan var deyip düşünebiliriz. 20'nin içerisinde 3 tam 6 kere var. Yani bu bileşik kesrin tam kısmı 6 olarak gelecek. 6 tam Bir tane kesir. Ama bu yanındaki kesir bir basit kesir olacağı için 6'nın üstüne eklendiği zaman hiçbir zaman 7 etmeyecek. Çünkü basit kesirler 0 ile 1 arasındaydı. O zaman 20'nin içerisinde 3 6 kere olduğu için bu bileşik kesir 6 ile 7 arasındadır. Bir tane daha örnek verelim. 50 bölü 20 olsun. 50'nin içerisinde 20 2 kere olduğu için bu kesir 2 ile 3 arasındadır. Her kesir bir rasyonel sayı olduğu için bu yazdıklarımızın hepsi de pozitif rasyonel sayılar olduğu için pozitif rasyonel sayılarda bu şekilde yapıyoruz. Peki negatif rasyonel sayılarda nasıl yapacağız? Tamamen aynı mantık. Eksi 11 bölü 3 olsun. Şimdi çocuklar eksili olmasaydı 11 bölü 3 diye bir kesir elde edecektik. Ve 11 bölü 3 kesir hangi iki tam sayı arasında? 11'in içerisinde 3 3 kere olduğu için 3 ve 4 arasında. Ama bu eksili bir rasyonel sayı olduğu için buradaki rasyonel sayı eksi 3 ile eksi 4 arasındadır. Yani ilk önce bize verilen negatif rasyonel sayıyı pozitif bir kesir gibi düşünüp hangi iki tam sayı arasında olduğunu buluyoruz. Daha sonra o iki tam sayının başına birer tane eksi koyuyoruz. Örneğin eksi 1 bölü 3 olsun. Bu bir eksisi olmasa basit kesir ve bütün basit kesirler 0 ile 1 arasındadır. Ama bu eksi 1 bölü 3 olduğu için 0 ile eksi 1 arasındadır. Örneğin 8 bölü 3 olsun. Eksi 8 bölü 3. Negatif olmasaydı eğer 8 bölü 3'ü düşünecek olursak 8'in içerisinde 3 2 kere olduğu için bu kesir 2 ve 3 arasında olacaktı. Ama bu eksili bir rasyonel sayı olduğu için eksi 2 ile eksi 3 arasında olacak. Aşağıdaki sayıların sayı doğrusunda hangi aralıkta olduğunu bulunuz. Şimdi çocuklar pozitif olan rasyonel sayılarda aynı kesirlerdeki gibi yapıyoruz. Negatif olanlarda ise negatif olmasaydı eğer hangi iki tam sayı arasında olurdu deyip düşünüp daha sonra o iki tam sayının başına eksileri koyarak buluyorduk. Şimdi eksi 2 tam 1 bölü 4. Bu bir pozitif kesir olsaydı 2 tam 1 bölü 4 olacaktı ve 2 ile 3 arasında olacaktı. Ama bu negatif bir rasyonel sayı olduğu için eksi 2 ile eksi 3 arasındadır. 3 tam 4 bölü 5.
Bunu zaten kesirlerde de yapıyorduk. Tam kısmı neyse o ve onun bir büyüğü olan diğer tam sayı arasında, yani 3 ile 4 arasındadır. Eksi 5 bölü 6. Eksi olmasaydı eğer 5 bölü 6 bir basit kesir olacaktı. Ve basit kesirlerin hepsi 0 ile 1 arasındadır. Ama bu eksi 5 bölü 6 olduğu için 0 ile eksi 1 arasındadır. Eksi 1 tam 2 bölü 3. Eksi olmasaydı eğer 1 tam 2 bölü 3 1 ile 2 arasında olacaktı. Ama eksi 1 tam 2 bölü 3 olduğu için eksi 1 ile eksi 2 arasındadır. Eksi 2 tam 3 bölü 5. Eksi olmasaydı 2 tam 3 bölü 5 2 ile 3 arasında olacaktı. Ama eksili bir rasyonel sayıyı ifade ettiği için eksi 2 ve eksi 3 arasındadır. Rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterelim. 3 tane adımımız var. Bu 3 adımı uyguladıktan sonra rasyonel sayıları basit bir şekilde sayı doğrusunda gösterebiliriz. Öncelikle bize verilen rasyonel sayı hangi iki tam sayı arasında yer alır? Bunu belirlememiz gerekiyor. Daha sonra belirlediğimiz iki tam sayı arasını bize verilen rasyonel sayının paydası kadar eş parçaya bölmemiz gerekiyor. Ve en son olarak bize verilen rasyonel sayı pozitif ise sağa doğru, negatif ise sola doğru pay kadar ilerlenir. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. 3 bölü 4 rasyonel sayısını düşünelim. Bu bir basit kesir olduğu için aynı zamanda 0 ile 1 arasındadır. O zaman sayı doğrusunda bir tarafı 0, bir tarafı da 1 olarak belirleyeceğim. Ama payda kadar eş bölgeye ayırmam lazım 0 ile 1 arasında. Paydamız 4. 1, 2, 3, 4. Burası 1 olur. Şimdi 3 bölü 4'ü ifade etmek için sağa doğru, bu bir pozitif rasyonel sayı olduğu için sağa doğru pay kadar ilerleyeceğiz. Payımız 3 olduğu için sıfırdan sağa doğru 3 adım ilerliyorum. 1, 2, 3. Demek ki 3 bölü 4 rasyonel sayısı burada. Peki eksi 3 bölü 4 olsaydı? Bir de onu gösterelim. Eksi 3 bölü 4. Yine bir sayı doğrusu çizeceğiz. Eksi olmasaydı 3 bölü 4 0 ile 1 arasındadır ama eksi olduğu için 0 ile eksi 1 arasındadır. 0'ı belirledim. Daha sonra 0 ile eksi 1 arasını 4 eş parçaya bölmem gerekiyor. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü parçam eksi 1 oluyor. Şimdi çocuklar 0'dan eksi 1'e doğru, yani sola doğru pay kadar ilerleyeceğim. Pay kim? 3. O zaman 3 birim ilerleyelim. 1, 2, 3. Yani eksi 3 bölü 4 burası oluyor. İlk baştaki eksi 1 bölü 4, ikincisi eksi 2 bölü 4 olur.
Eksi 1 tam 2 bölü 3 rasyonel sayısı, eğer ki bu bir eksili rasyonel sayı olmasaydı 1 ve 2 arasında diyecektik. 1 ve 2 ama negatif rasyonel sayı olduğu için eksi 1 ve eksi 2 arasında diyeceğiz. Hangi iki tam sayı arasında olduğunu belirledik. Şimdi paydamız 3. Eksi 1 ve eksi 2 arasını 3 eş parçaya bölmek zorundayız. Eksi 1, 1, 2, 3. Burası da eksi 2. Şimdi de 2 bölü 3'ü göstermemiz gerekiyor. Sola doğru pay kadar ilerliyoruz. Çünkü bu bir negatif rasyonel sayı. 1, 2. Burası da bize 2 bölü 3'ü ifade ettiği için eksi 1 tam 2 bölü 3 rasyonel sayısı tam olarak bu noktada yer alır. 2 tam 3 bölü 5 rasyonel sayısı 2 ile 3 sayıları arasındadır. Şimdi 2 ile 3 arasını 5 eş parçaya böleceğiz. 2, 1, 2, 3, 4 ve 5. Burası da 3. Bu bir pozitif rasyonel sayı olduğu için sağa doğru ilerleyeceğiz. Payımız 3 olduğu için sağa doğru 3 birim ilerleyeceğiz. 1, 2, 3. 3 bölü 5 burayı ifade ediyormuş. Buradaki rasyonel sayısı 2 tam 3 bölü 5 sayısını ifade eder.